Bugün e, Eşitlik İçin Kadın Platformu'nun çağrısıyla Eşit, Özgür, Şiddetsiz Yaşam Forumlarının ikincisini Edirne'de gerçekleştirdik. Tüm dünyada ve Türkiye'de e, saçının teli görüldüğü için şeriat rejimi altındaki mollalar tarafından katledilen Mahsa Amini'nin ardından başlayan protestolarda İranlı kadınlarla dayanışmak için burada.
Eşitlik İçin Kadın Platformu bölge toplantısı Edirne'de Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Eşik gönüllüsü Avukat Yelda Koçak'la Cinsiyet Eşitliği İzleme Derneği temsilcisi Sevinç Ünal'ın katılımıyla gerçekleşen Eşit, Özgür, Şiddetsiz Yaşam adlı Bölge Kadın Forumu'nda İran'da öldürülen Mahsa Amini ve dünya kadınlarının özgürlüğü için saygı duruşunda bulunuldu ve basın açıklaması yapıldı. Eşik bileşeni Ekameder adına Şahide Ağaoğlu'nun yönettiği forumda konuşan Eşik gönüllüsü Avukat Yelda Koçak, İstanbul Sözleşmesi'ne değinerek hukuki sürecin bitmediğini söyledi.
Çıkmıştı ve bunun üzerine aslında sandılar ki ben yaparsam olur, Türkiye'deki kadınlar bunu kabullenir ve çekilmiş oluruz diye düşündüler ama öyle olmadı. Bizler sokaklara döküldük, bizler yolları kestik, bizler eylemlikler yaptık, bir araya geldik, konuştuk, tartıştık ve yüzlerce dava açtık. Açtığımız yüzlerce davayı binlerce avukat saatlerce konuşarak Danıştay binasında görülmemiş bir savunma yapmıştık İstanbul Sözleşmesi'nin ve bu hukuki süreçte her ne kadar Danıştay en nihayetinde beşe üç, beş hakimin üçünün oyuyla davamızı reddetmiş ise de bu süreç bitmedi. Bu hukuki bir süreç ve bunun üst e, itiraz yolları da var ve buna da başvurduk, temyizlerimizi de yaptık. Hatta bu süreçte öyle şeyler oldu ki bakın hakimler, savcılar farklı fikirlerde olduklarını dile getirdiler. Yani aslında İstanbul Sözleşmesi süreci bitmedi ve bu süreç her ne kadar davamız reddedilmiş ise de sonuç olarak ben Türkiye'deki kadınların, tekil tekil bizlerin kadın hareketinin kazanımlı çıktığını düşünüyorum. Çünkü ne oldu bu süreçte? İstanbul Sözleşmesi'ni daha önce duymamışlar da İstanbul Sözleşmesi'ni duymuş oldu. Herkes düşündü, duydu. Nedir bu İstanbul Sözleşmesi? Neden bin tane kadın avukat o Danıştay'ın konferans salonunu dolduruyor? Neyi anlatıyor, neyi savunuyor? Biz bunları anlattık ve aslında öyle bir iş yaptık ki biz İstanbul Sözleşmesi'nden tek gecede, tek adamın kararıyla çıkma kararını yargıladık. Aslında o karar yargılandı. Bugün bitmemiş.